Bu video benim için biraz zor bir video olacak <laughs> gibi hissediyorum ama bir yandan da yapmak istediğim bir şey. Bazen bir konu hakkında o kadar çok düşünürsünüz ki onu aktarmakta çok zorlanırsınız. Yani benim için öyle. Ben ne kadar çok bir şey düşünüyorsam onu o kadar <laughs> çok aktarırken zorlanıyorum. Çünkü nereden başlayacağımı gerçekten bilemiyor oluyorum. Sanki elimi böyle neye atar gibi olsam böyle içimden bir ses bana diyor ki biraz temkinli yaklaş, başaramayabilirsin. Bu ses böyle dönem dönem azalıyor, dönem dönem artıyor. Maalesef bu dönem böyle biraz bir tık böyle artmaya başladı hayatım çünkü bir değişim noktasında bu aralar. Ve başarısızlık korkumun da çok yüksek oranda mükemmel olma isteğimden kaynaklandığının farkındayım. Yani baya baya mükemmelliyetçi bir insanım ben aslında. Kendimi hiçbir zaman hayatım boyunca mükemmelliyetçi olarak görmezdim. Hiç o şekilde değerlendirmedim kendimi. Ta ki böyle bir 2, 3, maksimum 3 sene öncesine kadar diyebilirim. Aslında bir gün psikoloğumla bir seans esnasında fark ettim. Yani o zamana kadar hiç farkında değildim bunun. Bir gün onunla konuşuyorduk ve konu bir şekilde başarısızlık hissine geldi. Zaten bu benim hissettiğim bir şeydi o zamanlar. Çok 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 daha yoğun hissettiğim değersizlik ve başarısızlık hissi. Yani onlardan konuşurken konu mükemmel olmaya geldi. Ve kendisi bana mükemmelliyetçilikle ilgili bir şeyler anlatmaya başladı. Yani benim mükemmelliyetçi olduğumla ilgili bir şeyler söylemeye başladı. Ve ben onu orada durdurdum. Dedim ki dur. <laughs> Yanlış yapıyorsunuz. Bakın ben <laughs> mükemmelliyetçi değilim. Çünkü mükemmelliyetçi denilince benim aklıma tam olarak böyle Friends'teki Monica geliyor. Monica Geller. Ve benim Friends'te tek sevmediğim <laughs> karakterdir. Monica nasıl biri? Bu arada hiç Friends izlemeyen varsa. İnanılmaz titiz, aşırı organize etmeyi seven, ne denir ona, derli toplu, böyle yer yer hatta obsesif kompulsifliğe böyle <laughs> kayan bir karakteri var. Yani kafamdaki mükemmelliyetçi odur benim için. Hırslı, azimli, planlı programlı, disiplinli ve ben öyle bir karakter değilim. Her neyse o seansıma dönecek olursam ben de seansta maddelerimi sıralıyorum. Diyorum ki hayır, ben ne planlı bir insanım, ne programlı bir insanım. Ben hayatım boyunca doğru düzgün ajanda bile tutamadım. En fazla 2 hafta ajanda <laughs> tutmuşumdur. Ve kendimi hiçbir zaman çok da böyle azimli bir insan olarak tanımlamadım. Hiçbir zaman, hayatımın hiçbir döneminde. Ve ben maddelerimi böyle biraz da sinirli bir şekilde sıralarken kendisi beni dinledi, dinledi. Ondan sonra şey dedi. Sen aslında o kadar mükemmelliyetçisin ki içinde başarısız olmaktan korkuyorsun çoğu zaman, çoğu şeyde ve çoğu zaman da başarısız olacağını hissettiğin için bir şeylere girişmiyorsun. Yani o kadar büyük mükemmeliyetçisin ki başarısızlık seni o kadar korkutuyor ki adım bile atamıyorsun çoğu zaman çoğu şeye dedi bana ve beynim gerçekten açıldı.
Resmen açıldı ve yani 20 küsur yıllık hayatım resmen <laughs> böyle film şeridi gibi tak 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 geçmeye başladı. Hayatımın o noktalarını hatırlamaya başladım. Gerçekten fark ettim ki ben çocukluğumdan beri çok büyük bir başarısızlık korkusu yaşıyorum. Bunun sebebi de kendi kendimi hayal kırıklığına uğratırsam, mükemmel olamazsam. Ve dedim ya böyle film şeridi gibi çocukluğumdan beri <laughs> gözümün önünden geçti bütün anılar. Şöyle bir şey hatırladım. İyi olduğum şeylerde dahi kendi kendimi bazen sabote ettiğimi fark ettim çocukluğumdan beri. Mesela ortaokuldayken karateye gidiyordum. Karateye gittiğim kişinin adını söylemeyeyim ama karatenin duayenlerinden <laughs> biri mi desem artık. Başladım tabii ki beyaz kuşak, sıfırdan başladım. Ve kendisi ilginç bir şekilde beni çok beğendi. İlk dersten beni böyle resmen gözüne kestirdi. Yanına aldı beni dersten sonra ve dedi ki seninle özel çalışmak istiyorum, sen de istersen. Seni ben dedi Avrupa şeyini hazırlayacağım. Avrupa yarışmasını hazırlayacağım. Yemin ediyorum bu yaşandı yani. İlk ders miydi, ikinci ders miydi, neydi? Avrupa şampiyonasına mı denir, şampiyona mı denir ona? Yani ben seni Avrupa yarışmasına hazırlamak istiyorum seneye. Tamam mı dedi. Ben şok oldum. <laughs> Başta gerçekten şok oldum ve dedim ki tamam. Biz kendisiyle çalışmaya başladık. Fakat bu çalışma çok uzun sürmedi. <laughs> Benden ötürü uzun süremedi maalesef. Birkaç ay sürdü. Hafta sonları cumartesi pazar olması lazım. Bir kendi sınıfımla derse giriyorum. Bir de dersten sonra sanırım onunla özel çalışıyoruz. Ve adam her seferinde böyle her hafta beni o kadar gazlıyor ki anlatamam. Yani bak süper gidiyorsun, ben seni seneye şeye sokacağım. Sen vallahi şampiyon da olursun bilmem. Oo ama yani 12-13 yaşındayım ve <laughs> bana çok fazla geldi. Bilmiyorum. Belki kendisi bu şekilde çalıştırıldı ve kendisi de bu şekilde kaç kişiyi çalıştırdı. Yani aslında yanlış bir şey yapıyordu demiyorum. O kendince bana motivasyon vermeye çalışıyordu. Belki kendisinde bu işe yaradığı için. Fakat o her hafta ne kadar bunu söylediyse, işte ben seni şampiyonluğa hazırlıyorum bilmem ne bilmem ne dediyse, ben o kadar korkmaya başladım. Kuşaklar arasında 3 ay vardı yanlış hatırlamıyorsam. O beyaz kuşağı da hemen atlayamıyorsunuz çünkü 2-3 kademesi var beyaz kuşağın. Sonra sarı kuşağa geçebiliyorsun falan filan. Böyle böyle hızlı bir şekilde atlatıyor atlatıyor. Artık baktım yani adam ciddi. Fakat o kadar korktum ki dedim ki dur. Araya yaz tatili girdi ve ben de fırsattan istifade karateden ayrıldım. Mazeretim de şuydu. Ben artık 8. sınıfa başlıyorum. SBS senesi, sanki 6. 7. sınıfta SBS yoktu. <laughs> Yani benim çok çalışmam lazım. Karate benim işte hafta sonumu yiyor falan filan. Annemlere böyle dedim. Annemler de hani Okey, tamam, beni aldılar. Yani karateyi aslında o kadar çok sevmeme rağmen ben bir süre sonra o kadar korkmaya başladım ki çünkü üstümde bir baskı hissetmeye başladım. Şampiyonluğa gideceksin. Şampiyonluğa gitmek ne demek benim için? Kazanarak dönmek zorundasın. Yani eğer bir yarışmaya katılıyorsan kazanmalısın. Kazanmıyorsan gitme. Gitme yani yarışmaya. Kaç. Başaramayacağımı hissettiğim anda direkt böyle ne kadar sevsem de o işi korkular sarıyor beni ve ben hop böyle aman ben en iyisi hiç uzak, yani tamamen uzaklaşayım, hiçbir şey yapmayayım, kaçayım. Halbuki eğer o adam benimle çalışmayı istemeseydi, yani beni o Avrupa yarışmasına, şampiyonluğuna hazırlamakta bu kadar böyle ne denir artık azimli olmasaydı ben hobi olarak karateyi senelerce yapmaya devam ederdim bu arada. Ama işte dediğim gibi <laughs> baskı hissedince kaçmayı tercih ettim. Ve bunun gibi hayatımda o kadar çok örnek var ki kendimi çok tipik bir mükemmelliyetçi olarak görmediğim için hayatım boyunca, yani tipikten kastım Monica. Monica gibi olmadığım için kendime mükemmelliyetçi demedim. Ama mükemmelliyetçiliğin bir de benim gibi olanları var. Yani benim gibi mükemmelliyetçiler de var. Ve ben buna gizli mükemmelliyetçilik diyordum aslında yaşadığım şeye. Fakat psikolog bir arkadaşıma danıştım <laughs> ve dedim ki ben böyle bir şey ürettim kafamdan da baktım internette, bu arada gizli mükemmelliyetçilik diye bir terim yok, bulamadım. Ona sordum ve o da şey dedi, yani çünkü psikoloji literatüründe öyle bir tanım yok, bulamazsın <laughs> dedi. Ama pasif mükemmelliyetçilikmiş benim yaşadığım daha çok. Ama ben gizli mükemmelliyetçilik demeyi daha çok seviyorum. <laughs> Hayatta başarı nedir, başarısızlık nedir? Ama iş kendime gelince sanki kendi içimde bir mahkeme var ve kendimi o kadar çok yargılıyorum ki sürekli sürekli sürekli. Kendimi bu kadar eleştirmekten, ama kötü anlamda eleştirmekten, eleştiri kötü bir şey demiyorum. Sürekli bir hata bulmaya çalışmaktan o kadar çok yoruldum ki artık. Gerçekten yoruldum ve ne zaman kendimi bu böyle mahkemeye sokarmış gibi hissetsem şey diyorum. Yani insansın. Yani insansın, o kadar çok hata yapacaksın ki hayatın boyunca hani muhtemelen yüzlerce hata yapacaksın ölene kadar daha var yani yapacağın bir sürü hata var daha. Kendimi sürekli bir şey baskısında hissediyorum ya, mükemmel olmak zorundasın. Yaptığın her şeyin mükemmel olması zorunda. Çünkü yaptığın şeyler de seni temsil ediyor sonuçta bağlantılı olarak. Ama hayır, yani gerçekten Allah değilim.
Yani <laughs> Mehdi değilim, bir şey değilim ve insanım ve dediğim gibi hatalar yapacağım. Ve işin aslında sinir bozucu kısmı biraz da şu: kendimi bu kadar çok yargılarken, bu kadar çok kendime mahkeme açarken kendi <laughs> içimde kimseye kendime yaptığım kadar yapmıyorum. İnanın hayatta en çok kendimi eleştirmişimdir bugüne kadar. Ve çevremdeki insanlar hata yapmıyor mu? Yapıyorlar. Ve bunları görüyorum ve bazen de bana hata yapıyorlar. Ama ben o hataları o kadar zamanında mesela o kadar çok insanın o kadar çok hatasını tolere etmişimdir ki yani kendime onlara gösterdiğim toleransın yani %5'ini falan belki bugüne kadar göstermişimdir anca. Ve bu o kadar yorucu bir şey ki bir kere kesinlikle iç huzur denen şeyi öldüren bir şey bu. Yani sürekli yaptığım şey mükemmel olmak zorunda, beğenilmek zorunda, başarısız olamam. <laughs> Hatta bir şey paylaşmak istiyorum sizinle. Çok uzun zamandır YouTube kanalı açmak istiyorum ve 6, 7 hatta yani 2000, tabii üniversiteye başladım 2014'te. 2014'ten beri aslında bir YouTube kanalı açmak istiyorum ve 2021 senesindeyiz ve 7 sene <laughs> geçti. Bunu 7 senedir yapmamamın tek sebebi ya başarısız olursam ya beceremezsem. Ha bir de şöyle bir korku da yaşıyordum. Yani aman ne derler çevremdekiler, ne der bu konuda falan. Yani beni izleyince dalga... Yani ya of o kadar yani o kısmı açtım Allah'tan, o kısmı açtım. Şu an videolarımı izleyebiliyorsanız o kısmı açtım. Ama çok uzun seneler savaş verdim ve o kadar basit bir şey ki. Kanal açacaksın ve video yükleyeceksin ve bu benim gerçekten çok sevdiğim bir şey. Video çekmek, hele hele çekmekten de ziyade kurgu yapmayı çok seviyorum. Ve senelerdir kurgu yapmayı biliyorum, seviyorum. Bunu yapabilirdim. Seneler önce buna başlayabilirdim ama her şeyin bir vakti var zaten. Ama neyse oralara <laughs> girmiyorum da şimdi. Şimdi kanal açtım. Bir korkumun, senelerdir süren bir korkumun üzerine gittim. Fakat şimdi de mesela en iyisini, yapabileceğimin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Bu çok güzel bir şey. Yani bu <laughs> çok güzel bir şey. Ama o kadar çok kusur çıkıyor ki en kusursuz işinde bile insanlar kusur görebilir. Yani ya da benim çok içime sinen bir şeyi insanlar başarısız olarak nitelendirebilir. Ve videolarımda gerçekten çok fazla zaman <laughs> kaybediyorum. Kapak fotoğraflarımda bile, <laughs> ya bunu gerçekten itiraf etmeli miyim bilmiyorum da edeceğim. Gerçekten bazen 3 saat falan uğraşıyorum. Kapak fotoğrafı. Yani bazen gerçekten, yani bazen böyle tak diye çıkıyor. Bazı kapak fotoğraflarında 1 saat, 2 saat, 3 saat, 3 saati gördüm. Gerçekten <laughs> gördüm yani. Bazen bu beni tüketiyor. Hem mental olarak tüketiyor hem de gerçekten yoruluyorum. Yani beynim artık mental olarak da değil. Yoruluyorum ya. En basitinden Photoshop'ta yani saatlerce 3 saat boyunca Photoshop'a bakmaktan gözüm artık yani seyiriyor. 3 gün uğraştığım videoda bile şu an ben bayağı kusur Buluyorum. Buluyorum ama mükemmel olmak herhalde Allah'a özgü bir şey. Yani <laughs> hakikaten insanın doğasına ters bir şey. Bunu bence yavaş yavaş, yavaş yavaş ama içselleştirmeye başladım. Bence biraz da mükemmel olmanın, daha doğrusu mükemmelliyetçi olmanın sorunu bu. Biraz da egodan kaynaklanıyormuş gibi, yani biraz değil aslında bayağı egodan kaynaklanıyor da, yani tam egoistlik demek istemiyorum ama kendimize biraz böyle yanlış bir kelime kullanmak istemiyorum ama ya Allah değiliz. Hata yapabiliriz ve yapabiliriz değil, yapıyoruz. Yapacağız çünkü insanız. Bence bunu kabul etmeye en azından niyetlendikten sonra işler biraz daha hafifleşiyor. Çünkü şey diyorsun, tamam elimden gelenin en iyisini yapıyorum ama bu beni yormaya başladığı zaman dur Dilara. Çünkü mükemmel dediğimiz kavram aslında çoğu kavram gibi o kadar öznel, o kadar subjektif bir şey ki. Yani mesela benim çöp olarak gördüğüm bir şey sen mükemmel olarak görebilirsin. Ya da benim mükemmel gördüğüm bir şeye sen çöp <laughs> diyebilirsin. Gerçekten bunun genel geçerliliği yok. O yüzden neden kendimizi paralıyoruz ki? Neden kendimizi harap ediyoruz ki? Çünkü öyle bir şey, bütün insanlar için geçerli olan bir mükemmel kavramı yok. Olmayacak da. Galiba bazen kendi kendimize bir illüzyon yaratıyor oluyoruz. Bazen değil, çoğu zaman bu durumlarda böyle bir, hatta illüzyon da demeyeceğim, delüzyon yaratıyoruz ve ona inanıyoruz. Başarısız olacağım. Nereden biliyorsun ki? Ya da bir şeyin yeterli olmayacağını nereden biliyorsun? Belki de sen tam da olsun yani. Belki senin işin, yaptığın iş tam da aranan bir iş ya da sen tam da aranan bir insansın ama aa ya ben yetersizsem ya ben başarısız olursam diye kendi kendine böyle bir ket vuruyorsun. Yani sen diyorum ama <laughs> kendime konuşuyorum aslında. Kendime bunu daha sık hatırlatmam gerek sanırım. Bu videoyu çekmem benim <laughs> için çok iyi oldu. Gerçekten bu tarz videolar benim için, yani böyle oturup konuştuğum videolar gerçekten terapi gibi oluyor. <laughs> Ne zaman o beynimde mahkeme açılır gibi <laughs> olsa şey diyeceğim, dur. Kendimizi ne zaman bir delüzyona böyle kaptırır gibi olsak, bence önemli olan nokta zaten bunun gerçek olmadığını anlamak. Yani fark etmek daha doğrusu. Sen başarısız değilsin ya da başarısız olmayacaksın. Ya belki olacaksın, belki olmayacaksın. Bilemeyiz gerçi ama belki olacaksın. Bazen o delüzyonların üstüne gitmek gerekiyor. Bazen altından iyi şeyler çıkabiliyor. <laughs> Bazen. Bazen de çıkmıyor. Ama işte hayat, her şey hiçbir zaman dört dörtlük olmayacak. Yani en azından hiçbir zaman her şey sonsuza kadar dört dörtlük kalmayacak. Çünkü hayat dediğimiz şey böyle biraz <laughs> hiçbir şey kontrol altında mükemmel, nizami bir şekilde tutamazsın ya da hiçbir zaman full başarı, full yüksekte tutamazsın roller coaster'ı. O aşağıda inecek, yukarıda çıkacak. Gerçekten buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Hoşça kalın. <laughs> Hoşça kalın.